Evet arkadaşlar, Hobi Akademisi YouTube kanalı olarak e, Çatalbadem ve Kazancı'nın Ermenek'in tanıtılması ile ilgili oluşturduğumuz rotanın dördüncü ayağındayız. Final burada arkadaşlar. Çok sürpriz bir yerle karşılaştıracağım sizi. Hemen ben de başlıyorum işime. Evet arkadaşlar. İşte burası bizim tarihi Dinek Kulemiz arkadaşlar. Tarihi. Bütün memleket, bütün memleket arkadaşlar ayağımızın altında arkadaşlar. Buralı olup da buraya hiç çıkmadan ölüp giden insanlar var arkadaşlar. Buranın öyle bir şeyi var arkadaşlar. O kadar güzel bir işçilik var ki bunu birazdan internetten araştırdığınızda hangi döneme ait olduğunu hepimiz öğreneceğiz. Asıl sürprizler burada arkadaşlar. Evet. Tarihi Dinek Kulemiz. İşte oralar Zeybe, İkizçınar, Çatalbadem, Yalındal, Görmeli. Karşımız Ermenek arkadaşlar. Hemen şurası memleketimiz Kazancı, Başyayla, Güneyyurt. Buradan her taraf gözüküyor arkadaşlar. Hem şöyle sizi bir gezdireyim şöyle arkadaşlar. Hem de sürprizlerimizi size açıklamak istiyorum burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle tarihi bir yerdeyiz arkadaşlar. Şu an şöyle güzelce bir memleketi göstereyim. Kazancı, Ermenek. Evet arkadaşlar. Biz buraya e, hayal kurarak çıkmadık. Biz buraya e, Hobi Akademisi YouTube kanalı adına hazırlıklı olarak geldim. Birinci sürprizimiz şu arkadaşlar. Buraya çok kısa bir zamanda tur düzenleniyor. Turun başındaki sürpriz arkadaşımız. Burada Mevlüt Gültekin abimiz var, Çatalbadem. Maşallah pırıl pırıl evlatları var Alanya'da. Onun oğlunun biri de Ali. E, tur rehberi arkadaşlar. O da memleket sevdalı bir arkadaşımız. Ben konuyu zaten görüştüm onunla. Buraların videolarını ona attığım zaman hemen zaten operasyonun başında o arkadaşlar, tur rehberliğinin. Seve seve Ahmet abi dedi. O yüzden grubu Ali şu an oluşturuyor arkadaşlar. Bir diğer konu arkadaşlar, burada yapacak olduğumuz size sürpriz.
Ee, şu karşı hemen şu e, Turkuaz Ermenek Barajı'ndan biraz gittikten sonra Mut var arkadaşlar. Mersin Mut bizim komşumuz. Mutlu sanatçımız Musa Eroğlu var. Artık o bizim dedemiz. O yüzden ee, <clears throat> sürprizin biri şu. Sponsor hazır. Kazancı Kalkınma ve Dayanışma Derneği ve Kar Yapı'nın sahibi arkadaşım Abdullah Karpuz. Buradan Abdullah Karpuz'a da selamlarımı iletiyorum arkadaşlar. İkinci sponsorumuz o. Hobi Akademisi YouTube kanalıyla birleştirdik. Kazancı Kalkınma ve Dayanışma Derneği'ni biz nasip olursa burada ben de şöyle bir şey yapacağım. Bundan Abdullah abinin haberi yok ama ben sürpriz şeyleri severim. Ben de Nazlı Öksüz'ü davet edeceğim inşallah buraya arkadaşlar. Aynı zamanda e, Musa Eroğlu ile beraber klipleri ve çalışmaları var. Nazlı Öksüz de bu tür yerlere hayran bir insan arkadaşlar. Nasip olursa Abdullah e, Karpuz e, abimiz e, Kazancı Kalkınma ve Dayanışma Derneği Başkanı Musa Eroğlu ile görüşmelerini e, başlattı zaten orayla nasip olursa. Biz burada nasip olursa bu kazancının, bu Ermenek'in tanıtılması adına size sanata dokunacağız demiştik. Sanat dediğimiz şey burada işte böyle bu dineğin tanıtılması ile ilgili arkadaşlar. Burada gelip böyle tarihi bir yerde kısmet olursa tanıtılması ile ilgili burada e, Musa Eroğlu veya da Nazlı e, Öksüz e, sanatçımızın burada bir klip çekmesini, bir saz çalmasını. Bu Nazlı Öksüz'ün bize hayır diyeceğini de zaten sanmıyorum. Soyadı Öksüz ama bu e, ardışlar, bu dağlar öksüz kalmasın diye, tanınsın diye özellikle onu tercih ettim ben. Nasip olursa bu iki kişinin üzerinde çalışmalarımızı ve davetiyelerimizi göndereceğiz. Bu fazla zamanınızı almayayım arkadaşlar. Finalimiz burada olacak. Buradan yukarısı yok Allah'ın izniyle şey olarak zirvedeyiz şu an. Buraya da e, araçla rota oluşturduk. Araçla buraya kadar gelinebiliyor. Çok az bir sorun var burada ama sıkıntı değil. Buraya gelen araçlar e, arazi araçlarıyla e, çıkarız buraya. Buradan Alanya'daki e, tur rehberimiz Ali Gültekin'e, enerji dolu bu çatal yürekli Çatalbadem'in evladı Ali Gültekin'e selamlarımı iletiyorum. Kazancı Kalkınma ve Dayanışma Derneği Başkanı e, arkadaşım Abdullah Karpuz'a da buradan selamlarımı iletiyorum arkadaşlar. Yakında burada turist kafilesiyle Hello Kazancı, Hello Ermenek, Hello Çatalbadem demeye az kaldı. Hobi Akademisi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hepinize iyi seyirler.